Affet, affet, bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Çünkü seni özlemeye artık tahammülüm yok. Üstelik bir gün her şeyin düzeleceğine olan inancımı da yitirdim. Ne küçücük bir ihtimal kaldı sana dair, ne de azıcık da olsa hayalin. Ben yalnızca seni değil, umudumu da kaybettim. Az önce sesini duymak istedim. Cesaretimi toplayıp numaranı çevirdim. Ama arama tuşuna basmaya gitmedi elim. Yalnızca alo demen bile yeterliydi. İyi olduğunu bilmek istedim sadece. Hala oralarda bir yerlerde nefes aldığını bilmek iyi gelecekti. Olmadı, arayamadım. Sesini bile duymadığın birini sevmek her geçen gün biraz daha yormaya başladı beni. Bu yüzden bir kere duyup bir daha özlemektense hiç aramayıp öylece unutmayı seçtim.
Kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.
Affet, bu gece seni sevmekten vazgeçtim. İsterdim ki şu an seni bu kadar anmışken kulakların çınlasın ve hatırla, beni ara. Seni içimde tam öldürmek üzereyken suçüstü yap bana. Yalandan da olsa halimi hatırımı sor. İstersen sus, hiç konuşma. Ama orada bir yerlerde olduğunu, arada da olsa aklına geldiğimi belli et. En çok şu an ihtiyacım var sana. En çok şu an sarılmanı istiyorum. Sevme beni inan. Bunun hiçbir önemi yok. Ama bir zamanlar hiç sevmemişsin gibi davranman üzüyor beni. Buna tahammül edemiyorum. Çünkü bunu hiç hak etmedim. Affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim.
Sigarayı bırakmazsam ortalama 40 yıl daha ömrüm var. Ama seni sevmeyi bırakmazsam korkarım ki öleceğim. Çünkü katlanamıyorum artık yokluğuna. Çünkü öyle işlemişsin ki iliklerime. Sen yetmezliğinden öleceğim. Affet, affet beni sevgilim. Bu gece, bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Beni, beni affet.
Gözler süzüldü.